Geçtiğimiz hafta katılımcılarıyla buluşan İstanbul Mobilya Fuarı'na gittik ve sizler için yeni dönemin mobilya trendlerini öğrendik.
Avrupa'nın en büyük mobilya fuarlarından biri olan İstanbul Mobilya Fuarı'nı gezdik. iki bin yirmi dördün trend mobilyalarını sizler için araştırdık. Bu yıl fuara geçen yıldan daha büyük bir ilgi vardı. Firma yetkilisi Ogün Albulak bu ilgiyi bakın nasıl anlatıyor.
E, keyifli bir fuar süreci geçiriyoruz. Ürünlerimiz, yeni tasarımlarım, tasarımlarımız çok beğenildi. E, çok güzel övgü dolu sözler duyuyoruz, iltifatlar duyuyoruz. Bu bizi mutlu ediyor. E, bütün bir senenin yorgunluğunu açıkçası e, keyifli bir yorgunluk haline getiriyor.
Avrupa'nın en büyük mobilya fuarını her ülkeden ziyaretçiler takip etse de özellikle Türkiye Cumhuriyetlerin ilgisi daha yoğundu. Firma yetkilisi Semih Bayrak bu ilgiyi şöyle anlatıyor.
Dağıstan, Kırgızistan, Türkmenistan, Rusya ve Ukrayna bölgesinden ciddi misafirlerimiz var. E, sürpriz olarak ilk gün e, Hintliler tamamen e, yoğunluktaydı. E, her noktadan misafir ağırlıyoruz. E, aynı zamanda yurt içi bayilerimiz de burada.
Firma yetkilisi Bahri Balcı her bütçeye uygun mobilyayı fuarda bulmanın mümkün olduğunu dile getirdi.
E, seri üretim anlamında işçilikli modeli en hızlı çıkartabilecek üretime e, sahibiz. E, o yüzden e, her e, kitleye hitap edebilecek ürünler üretiyoruz. Bu yüzden de e, bayilik taleplerimiz oluyor, tercih sebepleri oluyor.
Firma yetkilisi Serdal Macit, İstanbul Mobilya Fuarı'nın ülkemiz ekonomisi için de önemli olduğunu vurguladı.
Yoğunlukta olsun. Memleketin şu an çok ciddi bir şekilde buna ihtiyacı var. Olmamız gerekiyor, çalışmamız gerekiyor. Bu fuarlar hem ülkemiz adına hem firmalarımız adına daha da güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah daha iyi olur.
Bu yıl mobilya fuarında en çok oturma gruplarına ilgi vardı. Firma yetkilisi Mehmet Özgöz anlattı katılımcıların ilgisini.
Oturma gruplarına çok talep olduğunu fark ettik. E, yemek gruplarımız ve oturma gruplarımızla epey ilgileniyorlar. E, yeni tasarımlarımız var. Bu sene epey bir çalıştık. Bütün koleksiyonu bu yıl için özel fuar için, fuara yetişsin diye e, yetiştirmeye çalıştık ve e, burada görmüş olduğunuz standta görülen bütün ürünler yeni ürünler, yeni ürünlerimiz, yeni tasarımlarımız. Hepsiyle tek tek ilgileniyorlar aslında.
Oluşturulan koleksiyonlarda moderne yakın ürünlerin tercih edildiğini firma yetkilisi Duygu Özkan'dan öğreniyoruz.
Koleksiyonun tamamı aslında yeni ama moderne yakın olan e, tarzda ürünler biraz daha fazla ilgi görüyor. Bizim de bu sene ikinci koleksiyonumuz olan e, Karen koleksiyonu e, bayağı yoğun ilgi görüyor. Hem mermer detaylarının olması hem daha sade çizgilerinin olması sebebiyle.
Firma yetkilisi Mahmut Emre Karcı'ya göre mobilya fuarında bu yıl geleneksel mobilyadan çok yurt dışında da tercih edilen modern dokunuşa sahip ürünler ağırlıktaydı.
Biraz daha yurt dışında gördüğümüz çağdaş tasarımlara yakın bir dokunuşa sahip, dokunuşa sahibiz. Ürün bitişlerimiz, ürün kalitemiz, kullandığımız malzememiz, vizyonumuz ve felsefemiz aslında bu farkı yaratıyor bizim.